Herkese merhabalar sevgili üçüncü sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün harika bir konuyla karşınızdayız. üçüncü sınıf Fen'de hangi konular var? Bunları göreceğiz. Evet, ikinci sınıfı bitirdiniz, artık üçüncü sınıfsınız ve üçüncü sınıfta bütün derslerde neler var videosuyla karşınızdaydık. Şimdi de sıra Fen'de sevgili arkadaşlar. Özellikle fen bilimleri bu yıl yeni göreceğiniz bir ders ve çok ama çok seveceğiniz ve çok merak edeceğiniz bir dersti biliyoruz. İşte bu yüzden meraklarınızı gidermek için geldik. Normalde birinci sınıfta ve ikinci sınıfta fen bilimleri yok. Üçüncü sınıfta yeni ekleniyor ve fen denildiğinde aklınıza deney geldiğini biliyoruz. Harika ışık, ses, çevre, doğa geldiğini biliyoruz. E, dolayısıyla bu konulara bizlerden önce hatta sizin de hakim olmanız çok önemli ve çok önemsiyoruz. E, dolayısıyla üçüncü sınıf fende neler var içeriği ne yapalım? Hemen görelim bakalım, gelsin. Evet sevgili Tonguç güzel bir yürüyüşe tekrar çıkmış. Bu yürüyüşte bu sefer ne yapıyor? Yalnız değil aslında, yanında bir deney tüpü var. Önlüğünü giymiş. Yavaş yavaş herhalde deney yaparak bu yolunda yürümeye devam ediyor. O zaman onu sessizce dinleyelim ve devam edelim. Neden? Onu takip edelim. Çünkü deney yaparken dikkat, değil mi? Bilgi, bilim çok önemli. Aman onun dikkatini bozmayalım diyoruz. Yolundan giderken biz de onun bu yürüyüşüne katılalım bakalım, ne dersiniz? Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sınıf Fen'de ilk olarak dünyanın şekli ve yapısını göreceksiniz. Bu çok eğlenceli bir konudur. İnanılmaz güzel terimlerle karşılaşacaksınız. Özellikle içeriklerine çok hakim olmak isterseniz hemen ne yapabilirsiniz? Araştırabilir ya da geçmişteki videoları dinleyerek aslında biraz pekiştirebilirsiniz. Duyu organlarımızı göreceksiniz. Varlıkların hareket özelliklerini, maddeyi niteleyen özellikler ve maddenin hallerini göreceksiniz. Daha önce hiç görmediğiniz bir konular bunlar. Dolayısıyla üçüncü sınıf feni böyle çok güzel, pür dikkat, güzel güzel dinlemeyi aman ihmal etmeyin diyoruz. Eğer bu videoları güzel bir şekilde dinlerseniz emin olun fen bilimlerini harika bir şekilde pekiştirmiş olacaksınız. Hiç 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 merak etmeyin diyoruz. Yürümeye devam edelim sevgili Tonguç'umuzun arkasından. Sonrasında diğer konulara bakalım. Altı ışığın görmedeki rolüne geçeceğiz. Çevremizde bulunan sesleri göreceğiz. Sesin işitmedeki rolü, çevremizdeki varlıkları tanıyalım. Ben ve çevrem değil mi? Aslında hep hayat bilgisi olan bir ders aslında. Baktığımız zaman çok çok hayatın içinden olan bir konu. Ama hayat bilgisini artık bilim, sanat değil mi? Daha farklı dalda ayrılıyor ve fen bilimleri olarak bir isme bürünüyor ve içerisinde çok eğlenceli konuları alıyor. Mesela ses, şu an konuşuyoruz değil mi? Bir sesimiz var, şu an görüntüyü görüyorsunuz. Evet, hayatın içinden olan bir konu ama bunu fene ne yapacağız? Entegre edeceğiz ve güzel deneylerle, güzel içeriklerle sizlerin karşısında olacağız diyoruz.
Konular biter mi? Bitmez. Elektrikli araç ve gereçler, elektrik kaynakları, elektriğin güvenli kullanımını yaparak aslında ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Üçüncü sınıf fende bütün konuları bitirip güzel karnelerinizi alacaksınız diyoruz. O zaman güzel temennilerimizi hemen sizlere gönderelim. Güzel bir eğitim öğretim yılı sizlerle birlikte olsun. En güzel karneler sizinle olsun diyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Konularda, içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.